Rivayete göre Keçecizade Hayrettin adında orta halli bir esnaf Osmanlı döneminde padişahların yaptırdığı büyük camileri görüp imrenerek kendisi de bir cami yaptırmayı diler ve bunun için para biriktirmeye başlar. Canı bir şey istediğinde almayıp sanki yedim, varsay ki yedim diyerek parasını ayrı bir yere koyar. 20 yıl boyunca biriktirdiği paralarla küçük de olsa bir cami yaptırır ve caminin adı halk arasında Sanki Yedim Camii olarak anılmaya başlar. Kalbinin yumuşamasını, muradına nail olmayı istiyorsan yetime merhamet et. Başını okşa, karnını doyur. Böylece hem kalbin yumuşar hem de muradına nail olursun.